Evet, şimdi öğretmenlerle ilgili derslerinin tablosuna gelelim. Evet, herhangi bir öğretmene tıkladığımızda aşağıda derslerini görüyoruz. Evet, buradan bakıyoruz. Kırmızı renkli dersler aslında dağıtılmamış dersler. Yeşil olanlar ise dağıtılmış dersler. Mesela bu ders 9D beden eğitimi 2 saatlik bir ders. ÇK sütununda bir işaret var. Bu çakılmış ve kıpırdamamak üzere. Cuma günü son 2 saati çakılmış. Anlaşılan pazartesi 1'i 2'ye ve cuma günü son saatlere beden eğitim dersleri çakılmış. Diğer bedenciye bir bakayım. Evet, pazartesi 1-2'ye de 9B'nin beden eğitimi çakılmış vaziyette. Evet, buradan herhangi bir dersi 10B'nin ya da 10C'nin dersini ben Cuma günü 1-2'ye koymak istiyorum. Cuma gününe geldim, çift tıkladım. Evet, Cuma günü bu ders 1-2'ye bu ders yerleşti ve yeşil renk aldı ve ÇK işaretini kendisi otomatik koydu. Bunun burada kalmasını, sürekli kalmasını istiyorsanız bu işareti bırakın ama diğer dağıtımlar esnasında bu işaretin, bu dersin başka bir yere oynamasını göz önüne alıyorsanız bu işareti lütfen tıklayarak kaldırınız buradan. Evet, ben kaldırdım. Bu dersi buraya çaktım, işaretini kaldırdım. Veya bu dersi bloğun dağıtımını yap diye aşağıdan bir tuş var. Oradan tıklarsanız otomatik olarak kendisi bulacak yerini. Bu dersin bloğun dağıtımını yap. Evet, bu dersin bloğun dağıtımını yap. Bu şekilde kendisi otomatik olarak koyacak. Evet, öğretmenin bu dersin şu bloğu, evet şu blok, bu dersin bloğu yok, bu dersin dağıtımı yok, bu dersin dağıtımı yok, şu dersin de dağıtımı yok. Kırmızı renk çünkü hepsi. Evet. Herhangi bir dersin başka bir öğretmenden bakalım. Türk Dili Edebiyatı'ndan bakalım. Evet, burada. Şimdi şuradan bakalım şimdi öğretmenin derslerine. 10D Türk Dili Edebiyatı 2 saat bir blok. 10D yine 2 saatlik bir blok. 10D 1 saatlik bir blok. Şimdi bu şekilde olduğunda 2, 2, 1, 3 blok var. Ben bu 10D bloğunu, şu 2 saatlik bloğu 2'ye bölebilirim. Burada blok bölme birleştirme var. Evet, bana diyor ki bu ders Türk Dili Edebiyatı dersi 2, 2, 1 yani 5 saat 3 bloğa ayrılmış vaziyette. Ben bunu, şunu 1 saat, bunu da 1 saat haline getirebilirim. Evet, bakın şimdi burada 4 tane Türk Dili Edebiyatı satırı oluştu. Veya şu şekilde yapabilirim. Bunu tekrar geri alabilirim.
Bu şekilde getirebilirim. Şimdi diyelim ki ben bu öğretmenin dağıtımını yaptım. Evet. Ben bu bloğu değiştirmek istiyorum. Bu bloklamayı değiştirmek istiyorum. Blok bölme birleştirmeyle ilk önce bana diyor ki bu ders dağıtılmış durumda. Bunu dağıtımını kaldıracağım diyor. Evet, kaldırdı kendisi. Bunu ben 1, 1 şekline getireceğim. Evet, yaptı. Öğretmenin dağıtımını yap deyince otomatik olarak bunları böyle 2 saat, 1 saat, 1 saat, 1 saat şeklinde yerine koydu. Tekrar ben bunu aldım. Bloğu bütünleştireceğim tekrar. Şuna 2 saat dedim. Şunu boşalttım. Kaydet dedim. Öğretmenin dağıtımını yap dedim. Evet, bu şekilde tekrar yaptı. Evet. Diyelim ki şu blok hangi dersi tıklarsanız programın üzerinde sarı renk alıyor gördüğünüz gibi. 10D'nin şu bloğu burada alıyor. Bloğun dağıtımını iptal et deyince tuşuna basınca kaldırmak istiyor musunuz diyor. Evet, tamam. Bu bloğun dağıtımını iptal ettim. Tekrar bloğun dağıtımını yap dedim. Evet. Şimdi bir blokla ilgili o bloğun detayına bakalım. Ders detayına bakalım. 9B Türk Dili Edebiyatı. Ders detayına baktığımızda buradan fiziki yerler için işlem değil, öğretmenler için işlem diyeceğim. Evet. Şimdi 3 ayrı bloğu var görüyorsunuz burada. 2, 2, 1. Birinci blok 2 saat, ikinci blok 2 saat, üçüncü blok ise 1 saat. Evet. Şimdi burada öğretmenler var. Blok bazında öğretmen işlemi yapabilirsiniz. Çünkü burada blok olarak işaretlenmiş. Ben bu blok olarak, ders blok olarak işlemi kaldırıyorum. Evet. Şimdi ders olarak koyacağım. Evet. Hangi bloğa giderseniz gidin. Tek olarak öğretmen atacağım. Şimdi bu öğretmeni Emine Hayretli'yi değiştirmek istiyorsanız efendim ben Afet Karatepe'yi vermek istiyorum ya da Ülfet Hanım'ı vermek istiyorum. Evet, ekle dedim Ülfet Hanım'ı. Emine Hayretli'yi dışarıya çıkardım. Evet. Böylece ders değişikliği yaptım. Ülfet Hanım'a gitti şimdi. 9B Türk Dili Edebiyatı Ülfet Hanım'a gitti. Bakacağım şimdi 9B buradan kaybolmaz. Evet, kayboldu. Ülfet Hanım'a bakıyorum. Alfabetik sıraladım. Bir daha sıraladım. Ülfet Hanım evet, Ülfet Hanım'a gitti. 9B Ülfet Hanım'a gitti. Dikkat edin bakın. Ders dağıtımını hiç değiştirmedi. Çünkü bu ders dağıtılmıştı. Bu ders dağıtılmıştı. Ülfet Hanım'a geçirdim de yerlerini hiç bozmadan Ülfet Hanım'a geçirdi dersi. Dağıtımı hiç iptal etmeden yaptı bu işi. Eğer Ülfet Hanım'ın programı uygun olmasaydı eğer iptal edecekti ve öyle devam edecekti. Yani öyle atacaktı. Dersi o şekilde Ülfet Hanım'a geçirecekti. Dağıtım olmadan geçirecekti.
Evet, bu yine bu ekran üzerinde diyelim ki herhangi bir derse tıkladım. Ülfet Hanım'ın 10A Türk Dili Edebiyatı üzerine tıkladım. 10A programına aşağıda tuş değişiyor. Bakın 12C'ye tıkladım. 12C oluyor program. 12C'nin programına bir bakalım. Evet, 12C'nin programı bu şekilde. Yani sınıf programına dönmüş oldum. Sınıfın programına bakıyorum. Sınıfın öğretmenlerine bakıyorum. Sınıfın derslerine bakıyorum. Buradan çıkış yaptım. Tekrar öğretmen programına geri döndü. Evet, bu şekilde bu tuşta bu işi yapıyor. Evet, yine öğretmenlerin dersleri penceresinde aşağıda ki tuşlardan ders detayını daha iyi anlayabilmek için bunları bir iki örnek göstermek istiyorum. Öncelikle müzik dersinde müzik odasının ayarlanmasını istiyor hocalarımız. Evet, 10A, 10B, 10C ve 10D sınıflarında, bu 4 sınıfta müzik dersinde müzik odasının da ayarlanmasını istiyor. Müzik odası diye fiziki yerlere bilgi girdim ben daha önce. Buradan evet 10A tıkladım. Ders detayı dedim. Evet, bu öğretmenleri Nazım ve Melisa, öğretmen işlemleri var burada. Fiziki yerlere tıklıyorum. Evet, ben müzik odasını ekle diyorum. Bir de resim odasını ekleyeceğim tabii ki. Aynı zamanda hem müzik hem resim odası işlemini yaptım. Evet, 10A bu şekilde ayarladım. Evet, şimdi tekrar kırmızı noktaya baktığımızda, yani mouse'umuzu oraya götürdüğümüzde fiziki yerleri de burada görmekteyiz şimdi. Müzik ve resim olarak. Evet, şimdi 10B ders detayı, müzik ekle, resim odası ekle, çık. Yine 10C ve 10D'yi de aynı şekilde tekrarlıyoruz. Evet, tabii daha ders dağıtımı tekrarlanması gerekiyor tabii bu işlem için. Mutlak surette tekrarlanması gerekiyor. En azından bu dersler için. Evet, bunu da ekledim. Şimdi bu öğretmenin programını iptal et diyeceğim. Evet, dağıtım yap diyeceğim. Oldu. Şimdi tek bakmam gereken yer aslında şunu kaydediyorum. Ders dağıtımları fiziki yere bakıyorum. Buradan bir kontrol edeyim. Evet, müzik odasında evet ayrı ayrı, evet, evet görünüyor. Evet. Tekrar aynı yere dönüyorum.
Şimdi kimya öğretmeni Nurdan Hanım'la bir işlem yapacağız. Evet, burada. 10A, 10B, 10V ve 10C ve 10D derslerinde kimyalarda bu ikişer saatin bir saatini sınıfta, bir saatini laboratuvarda geçirmek istiyorlar. O yüzden ilk önce bu bloğu bölmem lazım. Yani kimya 2 saat değil, bunu 1-1 yapmam gerekiyor. Evet. 1-1. Evet, 1-1 oldu. Bloğun dağıtımı iptal oldu ve 1-1 oldu. Evet, bir bloğun üzerinden gösterelim. Şimdi bunlardan bir tanesine laboratuvara atayalım. Evet, şimdi ders detayına geliyorum. Üzerine herhangi bir bloğun üzerindeyken ders detayına girmeniz yeterli. Ders detayına girdim. Tabii şimdi yukarıda iki tane blok var. Bir tanesine ben fiziki yer atayacağım. O yüzden şurada aşağıda ders blok olarak işlem diye bir işaret var. Bunu tıkladım. Evet. Şimdi sadece bir saatine ben kimya laboratuvarına atayacağım. Evet, sadece buna. Evet, çıkıyorum. Sadece bir saatine. Öğretmenin dağıtımını yap dedim. Evet, görüyor musunuz? İlkinde bir blokta sadece kırmızı nokta var. Onun üzerine gittiğim zaman fiziki yer kimya laboratuvarı gösteriyor. Diğerinde öyle bir şey yok. Tekrar şeyden kontrol edersek fiziki yerlerden kimya laboratuvarına tekrar gidersem buradan bakarsam bakın ona kimya 1 saat. Evet. Ders detayı hem öğretmenler için hem fiziki yerler için çalışmaktadır. Hem de blok bazında işlem yapmaktadır burada. Evet. Öğretmenleri seçerken sadece dersle ilgili aynı branştaki zümrede olan öğretmenleri göster veya sadece uygun olan öğretmenleri göster. Çünkü uygunluk önemli. Bir öğretmenden başka bir öğretmene bir ders geçirebilirsiniz. Bir örnek yapalım. Buradan şuradan ben Pervin Hanım'ın şu 10B dersini ya da şunu yapalım. 9A ders detayını hemen şuradan geçeyim. Öğretmenler bazında işlem yapayım. Buradan bakın bütün branştaki öğretmenler var. Sadece ilgili branştakilere gösterdiğim dersem evet geliyor. Uygun olan Pervin Hanım'a, Emine Hayretli var. Emine Hayretli'ye vereceğim bu şeyi. Blok bazında işlem yapmayacağım. Evet. Emine Hayretli'de bakın yeşil yandı ve 3 dağıtılmış dersler burada yerlerine geliyor diyor. Aktarırsam Emine Hayretli'yi buraya ekle dersem, Pervin'i dışarıya çıkarırsam, evet, dersi Pervin'den alıp Emine'ye naklettim. Evet. Pervin'de şu anda o ders yok olacak. Evet, gitti. Bu ders Pervin'e geçti. Pardon. Bu ders Emine'ye geçti. Evet. Burada. Dersin yeri değişmedi, dağıtımı da değişmedi. Aynı bu şekilde kaldı. Ders detayını bu şekilde kıvrak bir şekilde kullanmak mümkün tabii ki.